Herkese selamlar sevgili canlar dostlar. R D R'de kaldığımız yerden devam ediyoruz biliyorsunuz. Bir önceki bölümde yani ne yaptık? Keyiflendik ya. Yani Micah'yı kurtardık. Bok varmış gibi affedersiniz. Yani tutup işte ne bileyim sağa sola saldırdık. Bir tane evde çözdük yani. Acımadık, hiç acımadık yani. Her türlü o soygunu yaptık. Ve daha sonrasından da sağda solda üç beş tane çapulcu bizi sıkıştırmaya çalıştı. Onlara da gereken dersi verdik. Keyfimiz yerinde. Şimdi sizlerden bir de yorumlar gelmiş. Onlara da bakalım bir. Yani arkadaşlar şu sıralar shorts videosu atıyorum. Biraz videolar hani azalacak gibi. Çünkü etkileşimi tam anlamıyla normal videolarımızda değil de shorts videosuyla falan yakalamaya çalışacağız. O da olursa keyfimiz yerine gelir. Şimdi You shall be home. Home. Hmm. Konuşamadım. Abi bir şey rica edeceğim. Oyunlarda siyah pal paltoyla siyah şapka var. Bir göz atar mısın? Atarım, eğer benim gardırobumda varsa ona bir bakarız. Ee, Lepox Ruines. Runies. Rudes diye bir şey vardı. Anime karakteri vardı. Ona bir gönderme oldu. Ellerine sağlık abi demiş. Çok sağ olasın. Pong Müzik altmış altı. Ellerine sağlık reis. Sana da çok teşekkür ediyorum. İzlemişsin. Buraya kadar gelmişsin. Bir de videoya bir beğeni atmışsın. Bize yeter de artar. Vallahi yorumlar bu kadardı arkadaşlar. Siz ne bekliyordunuz böyle, ben beş yüz tane yorum falan mı okuyacaktım? İnşallah bir gün onlar da olur. Babayı görüyorsunuz. Babayı göremiyorsunuz. Ben de göremiyorum. Babayı anca böyle görürüz. Keyfimiz yerinde. Ya dediğim gibi şimdi ee, hani her haltı, her görevi hızlı bir şekilde gidip de yapma niyetim yok. Ortalıkta dolanıp genellikle sağdaki soldaki görevleri yapmaya çalışıyorum. Bugün birazcık harita keşfi yapmak istiyorum sizlerden de onayımı alırsam. Neresidir? Mesela diyelim abi, yani misal veriyorum, ben şuraları keşfetmemişim. Neden keşfetmemişim? Yolda giderken belki üç beş tane de elemana denk geliriz. Birazcık da onlarla laflarız. Bayağı bir gezeceğiz bugün. Keyfimiz de yerine gelecek bakalım. Strawberry'de tabii ki beni arıyorlar. Neden? Micah iti yüzünden bir sıkıntı yaşadık. Yani reisler, sizlerden de ricam, eğer videoyu da beğendiyseniz bir beğeni atmayı, bir de abonelik patlatmayı unutmayın. Yorumlarda da bizleri desteklerseniz sevinirim. Zaten yorumlarda hem normalde de cevap veriyorum hem de burada da video başlangıcında da genellikle cevap veriyorum. Şimdi agamızın dediğini bir yapalım. Neredeyiz lan biz? Oğlum bir dakika, bizim yer nerede? Ahır varmış burada. Yeni bir ahır. Hmm. John Marston. Aha. Bizim mekan burada. Öncelikle gidelim. Ee, o palto var mı bakalım. O paltoyu bir deneyelim. Oğlum benim uyumam da gerekiyor lan. Enerji lazım, uyku lazım. Bir dakika. Yiyecek neyimiz var baba? Pişmiş büyük av eti diyor. Bir yedik mi? Bu kadar basit. Hadi Arthur baba gidelim, birazcık keyiflenelim ya. Ne zamandır ben de zaten seni göremiyorum. Özledim bir. Şöyle çıtırından bir git. Bu kim lan? Dayı sen kimsin? Ne? Sen kime artistlik yapıyorsun?
Benim için hayatta durmaz mısın? Benim için durmazsan hayatın için duracaktın. Yağmala seri şunu. İşimize bak ya şimdi. Bak şimdi bak bak. Böyle yersin mermiyi beynine canım benim. Tanık olmayacaksın. Bu devirde tanık olmayacaksın. Hani bizim ülkede meşhur bir laf var ya. Aman aman sen yaklaşma tanık yazarlar. Şey se- seni tanık gösterirler falan. Ya bak anasını satayım kaç tane adam geliyor bak şimdi. Sizle mi uğraşacağım ya ben sürekli? Artık düşecek misin? Easy there. Lan atladı dibinde durduk ama insan evlat. Hadi gidelim artık. Şurada bir duman tutuyor. Oraya da bir gidelim. Burası kimin yeri? Hey mister. Zaten ben gidiyorum. Ne oldu lan ne? Show must go on. Driscoll mu? En sevdiğim Driscoll. Anasını sattığımının. Hmm. Aldın mı mermiyi canım ağzına? Driscoll he? Driscoll'sanız ekstra bilgi duyarım size ben. Ne yağmala dedi lan o? Ha yanda da adam varmış oğlum. Niye söylemiyorsunuz bana? Vay eşşoğlu eşekler vay size. Ya çok da zenginsiniz ya. Maşallahınız var yani. Ateş yanmıyor ki oturayım canım. Keşke ateş yansa. Yine kirli ellerinizle kimlere dokundunuz lan? İncele. Oo, iyileştiriciyi de alamadık ama olsun. Çiğneme sütünü. Olsun olsun. Kavga da olur. Bunların işini bitirdiğimize göre şimdi rahat bir şekilde gidebiliriz buradan. Hiç hesapta yokken Driscoll yeri keşfettik ya. O da ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bunları içiyorum biliyorsunuz. Oğlum nerede şey? Aha burada. Oh. Bunu almam lazım. Oh. on iki karttan bir tanesini buldum mu? Başka neler varmış burada canlarım? Ah ah. Bir yandan böyle şeyi keşfetseydik iyi olurdu da neyse. Driscoll'larla işimiz bitti herhalde. Var mı başka bir şey gençler? Varsa söyleyin alalım. Düldül neredesin? Hadi gidelim buradan. Önce şu hava bir düzelsin. Biz de bir uyuyalım. Sabahın erken saatlerinde de yola çıkacağız direkt. Keyfimiz yerine gelsin maksat. Biliyorsunuz aa bu arada hatırladım. Bir önceki bölümde bir de şeyde yapmıştık biz. Kampın baya baya anasını ağlattık. İçinden geçtik. Yani şov yaptık bildiğiniz o kampta. Her şeyi vardı. Ah ah. Ulan işimiz gücümüz yok. Sizle oynuyoruz be. Gerçi John Marston babayla konuşulunur ya. Bir John Marston babanın yanına gideyim bugün. Şşş, sakin ol, sakin ol. Kampa kadar yoruluyorsan zaten seninle işimiz var. Doğru değil mi? Allah Allah. Şş, sakin ol, sakin ol evladım. Sen niye böyle bugün... Bak. Oy. Yapıyor bir de. Atımı şuraya bağlamak istiyorum da ben. O ne lan? At doğdu lan bir anda. Geç bakalım John. Lülül burada kal. Lülül seri burada kal. Hey Lenny! Gel bakalım bir seninle şöyle bir bıçak oynayalım. Tık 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 yapalım. Ya sen benim yeteneğimi mi sorguluyorsun? Gel seninle kafana elma koy. Hatta kafana bir sinek koy, onu vurayım. Ha tamam. Olur. Beş hakkı varmış.
Aha da vurdu. O ne şimdi? Aa, kestim. Al bakalım. Lenny! Ne? Kaç tane yapacağız? Çok etsin Lenny, hadi. Hadi. Bir dakika, Lenny nasıl kazandı ben onu da anlamadım. İzle sen, izle beni şimdi bak. Al, bu iş böyle olur. Hadi bakalım. He, tamam. Değil mi lan o? Tamam. Bekle bekle geliyorum. Bekle bekle bekle. Bekle şimdi nasıl yapılır izle. Hey Lenny. O kadar. Hoppa. Bu da götüne girsin Lenny. <laughs> Hayır canım, teşekkür ederim. Babayla bir daha oyun oynamaya kalkarken iki kere düşün. Koçum. Vurayım bir tane lan şuna. Lenny kalktı. Lenny masadan kalkar. Abi ben yahni yiyemedim hiç ya. Neden ben hiç yahni yiyemiyorum ya? Ya konuşma ya, ben yahni yemek istiyorum ya bu oyunda. Dayı bana yahni verin ya. Aa vallahi aldım. Getir bakalım bir. Oh be, o kadar para getiriyoruz bir yahni yemedik be. Oh, keyfim yerine geldi. Oh. Peki lan. Ha, o çırt sınırlar içerisinde mi yiyoruz? Ya ya missus missus Grimshaw bırak beni bir ya. Bir yemek yedirmediniz lan. Yazıklar olsun hepinize lan. Oo, oo, yedim bitirdim vallahi. Agalar ben şimdi bir uyuyacağım. Sonra bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Önce arkadaşımızın yerin, dediğini yerine getirelim. Şöyle bir palto falan bakalım. Ne şey lan. Hah, kıyafet değiştir. Şimdi bir dakika, şapkalar. Tamam, siyah bir şapka. Tamam, iyidir. Şimdi bir dakika, paltolar. Agamın dediği bu herhalde. Siyah bu var. Yani direkt takım elbise yok mu ya? Allah reis. O değil o değil. Şapka dursun. Paltolar. Şimdi buradan da çık. Yelek. Lan ne yeleği, dur. Gömlekler. Aslında bir gidip de satın almak lazım ya böyle şeylerden. Pantolon siyah yok mu? Vallahi yok. Olmuyor lan, göbeğimiz var gibi hissettim ben böyle ama. Altında soğuk havaya uygun kıyafetler yok diyor ya. Daha hızlı ölebiliriz ama sorun değil. Şimdilik bizim arkadaşımız bunu istediyse biz bunu giyeriz. Oy, Harry Potter mısın lan sen? Yolga, yoksa Tolga Çevik'teki minik mi? O ne ala? Lan ben şey yapacaktım. İn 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 in. Bekle. John'un yanına gidecektim. Canım var mı adam adam? <laughs> Kimsenin şeyinden düşmüyor ya. Hadi gidelim John. Bu işi yapabilecek iki isim var. Orası, onlardan birisi sen, birisi de ben. Ne oldu bebeğim? Kimsin? Tamam mister Grimshaw. Beni sal bir. Hey John, nasılsın adamım? Ne, resim mi çiziyorsun yine? Dayı hep bir şeylerden bahsediyor ama geri zekalı.
Heard that. Heard something about a train full of wealthy folk.
Hep de ya, boş çıkıyor.
Not too guarded.
Hadi Arthur benim için yap falan diyecek şimdi.
It's perfect. They they either got to stop or die.
Peki yanıcı maddeyi nereden bulacağız? Yani petrolü nereden bulacağız? Suriye'den mi getireceğiz?
The train driver.
Suriye diyorum ya işte. Anlayın, anladınız siz.
So we doing it?
<laughs> Hadi bakalım. Keyfimiz yerine gelsin bir. Şimdi canım. Şimdi canım. Ee, John'un işaretlediği yere gideceğiz. Yine biz gidiyoruz. Yine biz gidiyoruz. Bu arada John'a dedi ki ee, dedi normalde senin kafan hiç çalışmıyor dedi. Ama dedi kurtlar yarısı, senin beyninin yarısını yedikten sonra tek zekileşen hergele sensin dedi. Orada bir keyfim yerine geldi. Hadi John gidelim buradan. Bakalım kim daha hızlı işler halledecek. Büyük ihtimalle ben hallederim de. Bu ne?
Aa, yanlışlıkla ezdim. Abigail. Orada bir ördek öldürdüm de yanlışlıkla. Onu bir halledebilir misin? Teşekkür ederim canım benim. Biz her zaman için biliyorsunuz kısa yolları tercih ederiz. Kısa yollardan gideriz. Ölmediğimiz sürece de rahatızdır. Oğlum bir anda tren gelip beni bir uçursaydı zaten şurada var ya. Mal olurduk, mal mal. Oğlum ben niye bu kadar yukarı çıktım ya? Bunun bir de inmesi var ya. Şuradan aşağı inelim de hızlı. Bilirsiniz ben sağa sola sonra dalmayı çok severim. Çok iyi bilirim. Ulan atla az önce öyle bir atladım ki tepe taklak oluyordum. Oğlum bu atın bir şey var bak ha. Biraz yavaşlayacağım ya. Sanki garip bir his ama sanki yolu uzattım gibi bir his var içimde. Bakacağız birazdan uzattık mı uzatmadık mı? Sizler de yorumlarda bunları yazabilirsiniz. Abi sen bu yolları niye bu kadar uzatıyorsun? Bas şuradan git işte diyebilirsin ama o ne? Dur bir dakika, geldik geldik galiba. Dayılar selamun aleyküm. Şimdi geceyi beklemek daha mantıklı. Yani gece daha iyi olur bizim için. Ve bir tane ok, bir tane de uzun namlu alsak yeter. Bu tamam. Ürünler hazır mı? Tamam mıyız? Hadi gidelim. Oo bir dakika. Abi bizim enerjiden gitmesin. Bu ne? Tuzlu sığır et diyor. Ye şunu bir. Başka ne var? Atım için önemli, benim için değil. Önemli olan ben ne yiyebilirim? Bu ne? Salamur. Ye. Tamam mıyız? Hadi gidelim. O gözün dolmasını istememin sebebi şu. Bana lazım bir şey çünkü. Var mı lan birileri? Ben gider abi. Tamam abi özür dilerim. Özür dilerim. Oğlum bak sabahın erken saatinde gelirim. Sizi var ya maymun ederim maymun. Bir dakika ya. Şöyle bir, bir baksam. Şöyle bir dürbünleyeyim bir kendime. Bir dakika. Burada var. Benim atlar burada. Tamam. Koy şunu geri. Biz bu işi akşam vakti yapabilir miyiz? E, yapamazsak zaten anasını ağlatırım öyle iş. Bir kamp kuralım ya. Burada kamp kurabiliyor muyuz? Abi burası ıssız değil mi? Ne oluyor lan? Biraz uykuya ihtiyacım var. Burası nasıl? Burada bence kamp kurulur abi şimdi. Kimse bana şey demesin. Burada bir kamp kuralım. Kamp kuralım burada. Daha sonrasında duruma bakacağız. Bakalım bir, bir de yatarım ben şimdi var ya. Çiçek gibi olurum. Uyu. Sabah sekize kadar. Yat direkt baba. Sen hak ettin bu uykuyu. Bakalım sabah sekizde kim ayakta burada? Oo, reis iyi misin? Bunda kamp... Lan, lan kampı kaldır. Bir yerimize duramıyoruz la. Heh, bunlar çok önemli detaylar ya. Bu işten sonra bakalım. Ay ananın. Benim arabalar şurada bak. Aha şu. Atım nerede benim? Evlat birazcık daha dinlenmişiz. Keyfimiz de yerine gelmiş. Hadi gidelim. Düldülüm. Gerekirse savaşırız kardeşim hepsiyle. Ne yapalım? Üh. Gördün mü nasıl kaydırarak gidiyorum artık atı. O kadar profesyonel olduk bu oyunda. Abi bunlar daha da artmış sanki. Bakayım bir ben şöyle yanından geçsem. Elçiye zeval olmaz derler ya. Oğlum atlar nerede duruyor ben anlamadım şu an. Aa şurada.
Bir şey soracağım. Buradan çıkabilir miyiz lan acaba? Ha. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz canlarım. Bak kimseye zarar vermeden nasıl indirdik bu işi. Aslanım benim be. Evladım da geliyor vallahi. Bunlar bu kadar salak olmaması gerekiyordu ya. Ben bunlarla bir kere oynadığımda savaşmıştım. Bayağı da çatışmıştım. Neyse canım, kolaymış. Çatışmasam da olurmuş yani. Bu taktiğe bir beğeni hak ettim. Bu beğeniyi hak ettim, hak ettim. İçi biraz dolu ama olsun canım, idare eder, idare eder. Biz nakliyatçı insanız. Bu işler kolay değil. Sakın ki... Aha şuradan geçeriz herhalde lan. Generimo bebeğim. Gördün mü nasıl atladık? Oğlum bugün aşırı şanslı hissediyorum lan. Şu an yüz kere yıkılmıştı normalde benim bunlar. Hadi John. Hadi burada birazcık kestirelim o zaman biz de. Nerede bu salaklar bilmiyorum çünkü daha gelmemişler baksana. Eee sakin sakin. Good boy. Atları niye saldın oğlum? Satardık onları. Tamam, hazır olduğunda söylerim canım benim. Bir dakika, bir kim bu? Aha. Ya Mike, Micah ile uğraşamam kardeşim ben, tamam mı? Onun Allah belasını versin. Ben burada yeni bir keşif yapmaya gidiyorum. Kimse beni sorgulamasın. Yani şuralara bir şuralara bir keşif yapmak istiyorum. Buralarda bir mekan... Hop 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 hop. Sakin. Sakin evlat. Sakin evlat. Artık gidebiliriz. Yeah. Yolumuzun üstünde soygun varsa soygun da atarız ya, ne olacak? Bir dakika, map'e bakacağım. Tekerlek işareti atı çalınca çıkıyordu değil mi? Benim bildiğim öyleydi ama bakalım. Çok namuslusun. Oo, onlar doluymuş, orası doluymuş. İki kişi varmış. Onunla uğraşmak istemedim. Ne yalan söyleyeyim. Zaten paramız var ya. Keyfimiz de yerinde. Dediğim gibi yorumlarda da sizler hiç söylemiyorsunuz abi işte gelip şuradan şunu alabilirsin, haritanın şu bölgesinde şunu yapabilirsin gibisinden bir şey söylemiyoruz. Mesela diyelim onu söyleseniz bak bay aşırı eğlenebilirim ben. Allah Allah. Allah Allah. İlk defa bu kadar gerildi benim bilgisayar ya. Niye öyle oldu acaba? Neyse canım, olur öyle şakalar, hatalar. Oğlum bizi çok uzun yoldan götürüyorsun sen ya. Niye böyle yoldan götürüyorsun bizi bak. Aslanım benim nasıl bağırıyor görüyor musun? Yolumdan çekilin diye. Öyle deyince aklıma şey geldi ya. Alan Wake geldi nedense. Abi biz de her altı, her alttan bir şey çıkarıyoruz. Başka başka şeyler çıkartıyoruz. Nedir bu, bu mantıksızlık? Biraz hızlı gidelim oğlum. Biraz hızlı gidelim ki ne olduğunu bilemeyiz. Gel lan. Ha? Aa bir dakika dur. He? Atımı çalmaya çalışmıştı da beyler. Önce yağmalayayım da. Kaç kişi yağmaladın lan böyle? Küçük İspanyol, sana burada bir şey öğreteceğim şimdi bak. Beni iyi izle. Küçük İspanyol. Burada soygun yapılmaz.
Aferin. Aferin oğlum sana. Aferin oğlum sana. Hadi gidelim buradan. At sırtından nasıl attı gördünüz. Evladım düldülüm o kadar iyi bak. Yapacak bir şey yok abi böyle. Bir de diyor boş lafı geçsek mi diyor. Zaten yalan söylediğini anladım. Direkt durdum ben farkındaysanız. Bakalım bize neler yapabilirdi. Hey yavrum hey. Sen bizim kim olduğumuzu gram bilmiyorsun. Ama biz sana tanıtıyoruz böyle kendimizi işte. Bu ne lan? Oğlum çok güzel çiçekler var lan burada. Bu arada Düldül artık o kadar hızlı yorulmuyor. Ama Düldül'ün arkasındaki eşyadan dolayı bir tık sıkıntı yaşıyoruz. Buralarda bir memlekette mi yok be kardeşim? Bir kasabada mı yok be? Oo, bir mekan keşfettik. Oğlum Kızılderililerin mekanını keşfettim lan. Hadi gidelim geri. Yanlışlıkla Kızılderili mekanı keşfettik. Burayı hiç düşünmemiştim. Burayı hiç düşünmedim. Ne yalan söyleyeyim. Burada bir ahır var diyor. Bu ahıra doğru gidelim. Burada illa ahır varsa bir kasaba da vardır. Dur sakin ol dostum. Niye ben sana... Bana niye öyle şey diyor? Al. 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 Mal. Bana niye saldırırsın ki? Oh. Şeftali mi? Yenir. Alayım ben onu canım. Sersem heriflere bak la, bana saldırdılar. Bok mu var bana saldırıyorsunuz? Gidin abi, başka işiniz mi yok sizin ya? Sanki bir bira var lan burada. Kentucky viskisi. Alayım ben onu canım benim. Böyle yerlerde her zaman için güzel kitaplar, güzel çanta. Aha çanta. Lan yabancıyla ne işin var ya? Şu çanta değil mi kardeşim? Araştır şu sandığı bir. Kaçak içki. Başka? Abi bu kadar az da olamaz ya. Neyse mecbur ben birkaç tane chapter görevi yapmak zorundayım galiba. Çünkü şehre gitmem gerekiyor benim. Kasabada falan takılmak istiyorum. Yalan yok. Hadi gidelim. Hayır be, John Marston'ın görevini yapacağım. Bu salak kim? Hadi John. Marston'ın yanına bir gidelim. Treni bir soyalım. Keyfimiz de yerine gelsin. Daha sonrasından duruma bakarız artık. Ulan yukarıdan bir at geliyordu, siyah at. Onu sen mi çaldın lan? Vay şerefsiz. Hey John! Oğlum biz de bayağı geliştik yalnız ha. Öyle karamürsel sepeti değiliz biz de. Bak mesela. Bak bu kadar basit. Woohoo! Gördünüz mü nasıl indirdim? Bir dakika. Şurada beyaz bir at mı var? Oğlum beyaz at da güzel olur ya. Sakin. Sakin ol. Yerine soksana lan. Yerine sok. Şşş, sakin. Sen çok tatlı bir atsın. Sakin. Sakin. Atı ürkütür diyorsun da dostum. Sakin olursan ben bu atı alırım. Şşş, şşş, sakin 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 evlat. Sakin. <laughs> <laughs> Gel gel. Hadi bir binelim bakalım sana canım benim. Oh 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 oh. Şş, sakin sakin. Sakin. Hoppala. Bizim Düldül'den daha iyi yiğit duruyorsun. Hadi gidelim Düldül. Böyle yapa yapa atı bir ekstra bir seviye atlatalım da aramızdaki bağ yapalım. Bizim için daha iyi olur. Güçlü bir ata benziyor çünkü. Baksana şuna be. Uf. Hey John. Bu atla gideceğim. Düldül'ü de bayağı geliştirdik yani. Sakin sakin sakin. Şşt, hadi. Ah. Bak. Ah ah. Lan ananı satayım. Ne oldu lan bana? Abigail. Çocuğu al bak. Atı bağla. Gel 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 gel. Hoppa. Artı bir arttı. Artık bu da benim atım. Artık bu da benim atım ama benim şu atı nereye koysam? Buraya bağlayabiliyor muyuz lan bu atı? Vallahi bağlayabiliyoruz. Evlat sen sen benim için bambaşkasın ya düldülüm. Neredesin lan John? İşler tamam. Atım burada duracak benim. O ata karışmayın sakın. O at benim için çok önemli. Gel bakalım John. Hadi gidelim artık John. Burada fazla durmamamız gerekiyor biliyorsun. Vay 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 vay. Diyor ki Arthur Arthur'a dedi ki John. Dedi ki ben de o kadar salak değilim dedi artık farkındaysan dedi. Durdu Arthur da şey dedi, seni bir dahakine kurtların içine bırakacağım diyor. Senin beynini tamamen yesinler ki sen bir dahi ol diyor. Vay anasını ya. Bu kim lan? Abigail? Heh. Hay anasını ya. Babası var, ben niye yapıyorum? Hay anasını satayım ya. Çocuk bakıcılığı yapacağız bir de ya. Ulan John, senin işin gücün soygun da çoluğuna çocuğuna az ilgi ver lan. Senin çoluğuna çocuğuna ben ilgileniyorum. Yarın öbür gün bak yanlış bir şeyler olur falan. Canım sıkılır. Daha doğrusu canımız sıkılır. Ne yapıyorsun lan Sezercik? Tabii oğlum balık tutmaya gidelim gel. Sezercik. Hadi koş. Oğlum ne oluyor lan dur. Bakayım hangisine bineceğim. He, çocuğu bekliyormuşuz oğlum. Gel lan buraya. Bak Jack. Sakın baban hakkında böyle kötü şeyler düşünme. Baban iyi bir insan. Sadece benim canımı fazla çıkıyor. Eğer babanın baban benim canımı fazla sıkmaya devam ederse onu kurtlara atacağım ve yem edeceğim. Sen karı sevdin de biz de seviyoruz. Ama çok da fazla değil. Ya bak Jack'e ne anlatıyor biliyor musun? Jack diyor ki ben diyor Blackwater'daki kampımızı sevmiştim. Oraya bir daha gideceğiz mi? Arthur diyor ki yok diyor, oraya gitmeyeceğiz diyor. Oraya gidersek olmaz diyor. Yani kısaca oraya gidersek kafamızı kopartırlar yani orada canım benim. At yere fırlasın gitsin. Al bakalım şunu da. Hadi. Yürü lan. Aha da balık tutacağız şimdi. Bak peynir peynir takacağız yavrum. Sen bizi bilmiyorsun. Ben var ya çok iyi balıkçıyımdır. Bak şimdi oltayı oltayı atmak için diyor bir daha tuşu bırak diyor. Anasını satayım bak buralar çok iyidir. Bak şimdi. Bak. Ne yaptım lan? Bak buraya attım mı zaten burada balık gider. Bak şimdi bak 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 bak. Bak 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 bak. Hop. Çok iyi balık da tutmam ama. Tabii oğlum sen ne sandın? Evlat sen çok konuşma bak şimdi burada ben bir odaklandım buna. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Nasıl yakaladın lan? Babanın kellesine ne var lan? Amma iyi atmışım ha. Ne oldu lan anlamadım ben orada lan bir.
Ne oldu lan? Ne diyor? Ah anasını satayım ya. Bir balık tutamadık zaten. Rezil olduk. Oğlum oltaya vurduğunda hissedeceksin diyor. Hadi. Hadi gel buraya lan. Gel lan buraya. Sakın. Oğlum o balığı istiyorum. Hadi hadi hadi. Oğlum bir ayakkabı falan tutmadım değil mi lan? Köpek balığı tuttum herhalde. Çok büyük geldi. Geldim geldim geldim. Yakaladım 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 yakaladım. Vallahi balık yakaladım. Çırpınma. Jack neredesin evlat? Gel gel. Köpek balığı mübarek. Sakla tabi lan. Jack aptal mısın evladım? Ne koyduğuma dair gram bir fikrim yok. Lan ne yapıyorsun lan burada? Eşol eşek. Sana demedim mi gel şurada şap diye? Sen iyice nonoş olmuşsun Jack. Aa öyle mi diyorsun evlat? Bak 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 şimdi bak iyi seyret. Arthur amcanı iyi seyret. İyi seyret, iyi seyret, iyi seyret, iyi seyret. Tabi oğlum balık tutmak düşündürür zaten. Ya insanın ruhunu rahatlatır belki balık. Ama benim şu an ruhumu rahatmıyor. Ben orada dinamit atsam hepsini yakalamıştım. Hadi. Hadi. Oo sen kimsin lan? Aa, selamun aleyküm. Evet Arthur'uz da biz. Sen kimsin dostum? Hiç de öyle bir şey yok. O kim? Hayda. Bak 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 bak. Benim hakkımda çok şey biliyorsunuzdur da. Oğlum ben o, o değilimdir. Vay vay vay. Yok oğlum öyle bir şey ya. Ne tren soygunu, hiç bilmeyiz biz o günleri. Neymiş teklifin? E, asılmayacağım ama içeri gireceğim. Ya bir de bana felsefe dersi verme falan diyorsun. Oğlum bak seni yumruklarım bak ha. Seni yumruklarım. Sen hiçbir şeyden hoşlanmazsın lan pislik herif. Sen var ya. Bakalım sen mi öleceksin ben mi öleceğim? Oğlum o silah... Dostum sakin ol sen Jack, sakin ol. Kim oluyorsunuz lan bize artistik yapıyorsunuz? Hadi Jack buradan eve yürü sen. Onları bir görseydim vururdum. Hadi lan. Anana kolye falan yapıyorsun. Nasıl kovboy olacaksın oğlum sen ileride baban gibi? Çok süt yetişiyorsun ya. Sütü olanı mısın? Nesin sen ya? Anlamadım ki. Vay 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 vay. Dayı çok konuşmayın. Yürüyün işte. Biz zaten şimdi burada yapacağımız hareketlerden birisi Abigail'e çocuğu götüreceğiz de. Yani aptal John Marston'da da eğer treni soyabilirsek tren soyacağız. Ama bu adamlar dibimize kadar geldiyse tamam mı? Bizim kampımızın yerini biliyordur ve çok sıkıntılı bir durum. Abigail çocuğu al götür buradan. Dutch neredesin köpek herif? Diğer elemanın adını söyle. Heh. Buradan uzaklaşıp gitmemiz lazım. Kampı toparlamamız lazım. Yani Dutch'cım olay sana giriyor, bana girmiyor. Neyse. Ee, bugün bence yeterince iyi bir aksiyon yaşadığımızı düşünüyorum. Sizlerden ricam gerçekten videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, bir abonelik patlatmayı, bir de yorumlarda bizleri desteklerseniz çok sevinirim. Biliyorsunuz John Marston'ın evladı bizim de evladımız ve John Marston'ı ne kadar sinirlendirse de bizi sevdiğimiz bir adamdır. O yüzden keyfimiz yerinde bir tık. Kendinize şimdiden çok çok dikkat edin. Dediğim gibi videoları beğeni atmayı, abonelik patlatmayı, yorumlarda kesinlikle ama kesinlikle desteklemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.